Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, marketten aldığımız şeyleri deneyeceğiz. İlk önce hemen açalım.
Mama, ashi,
Al, bakalım içinden ne çıkacak.
mama, ashi,
Aa, bir bakın, bakın böyle bir tane dinozorumuz ve bir bakın bir tane hamurumuz, bir tane daha hamurumuz ve Aysma için scooter
Aa, çok güzel.
ve oyun, oyun hamuru için şekil.
Sticker. Aa, çok güzel. Şekiller de güzel. Harfler.
Bakalım, bakalım mavide ne çıkacak. Ay bunu açamadım ya. Ya öbürü kolaydı. Aha, bakın öbürü gayet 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 de kolaydı arkadaşlar. Açıyorum. Aa, bak, bakın yine aynısını, kırmızısı en sevdiğim renk çıktı. Ve sarı hamur, mavi hamur, ondan sonra M, M harfi ve ne bu, Y mi? Y harfi ve bir tane de sıfır ya da O harf, harfimiz. Ve bana da bir tane böyle araba sticker'ı çıktı.
Aa, çok güzel.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi
Harfler ve renkler.
evet. Arkadaşlar biz bu arada harfleri ve renkleri öğretmiş oluyoruz oyunlarla. Arkadaşlar.
Okabi,
Aysima kendi açsın. Aç kızım.
Tamam.
Bir tanesini abi açsın. Aferin.
Arkada, arka, arkadaşlar ben sesli sesli ve ağır bulamıyorum. Böyle ses, bakın bu sesli sessiz sessiz ve ağır bulamıyorum.
anne,
Ağır olsa aslında ağır, ağır olsa aslında arkadaşlar edicisi ya da e, hesap makinesinden birisi çıkabilir.
Aysima yardım istiyor.
Allah, yine açamıyoruz arkadaşlar paket.
Aysima açtı.
Bu, bu, bu kısım.
Aysima yeme işlemine geçti. <laughs>
Aa bakın değişik bir şey çıktı. Aa.
Paket. Oyuncağına çıktı Asma.
Aysima'nın oyuncağı.
Ay, ay, ha, böyle bir şey çıkmış.
Evet, güzel. Aysima'nın oyuncağı.
Aa.
Anahtarlık gibi. Senin? Bakabilir miyim?
Hmm. Hmm.
Meyve sepeti.
Evet.
Aa, çok güzel. Böyle ilk defa çıktı bize değil mi meyve sepeti?
Evet. Hmm. Aa, bakın.
Bakayım. Anahtarlık mı?
Evet. Bunun herhalde böyle bir seri serisi var herhalde. Aa, bakın. Bakın anahtarlık. Ondan sonra ondan sonra böyle okul çantasına asabiliyoruz.
Evet, okul çantanı asabilirsin. <laughs> Efe. Sen seversin öyle şeyleri.
İki tane varmış. Bakın şimdi hamurları açıyorum. Şimdi hamurları açıyorum arkadaşlar. Ve, ve
Mavi hamur.
evet.
Sen de aç kızım onu. Abisi yardımcı ol.
Ben yardım edin.
Koku. Ne? Koku.
Evet arkadaşlar, şimdi dört yapacağım.
Bak aç aşı. Bak aç.
Aysima'ya da şekil ver abisi. Bastır kalıba.
Bak.
Ve bakın
Bak. Bak. Ki.
bir tane daha yapacağım.
Bak abiye bak kızım nasıl kalıba bastırıyor. Sen de bastırabilirsin o şekilde. Kalıp al bir tane eline.
Bak.
Evet, kalıp al bir tane.
Bak. Aşı.
Aferin benim kızıma.
Bakın dört yaptım. Hemen.
A.
Esma bak bak bu şeklin adı dört. Sayının adı dört. Dört de
Bir. Aysima say kızım.
ve mavi muz
Bir.
B.
yapacağım
U.
İki.
T.
arkadaşlar.
O.
İki.
F.
Bir, iki, üç.
U. D. A.
Ne yapıyorsun kızım?
Alo.
Oynuyorsun.
Ha.
Ne oynuyorsun?
Ama.
Hamur. Aferin.
Arkadaşlar hamur çok yumuşak, yumuşakmış. Bak. Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar aklıma aklıma bakın.
Dinozor mu yaptın?
Evet, dinozor yapmak geldi aklıma. Arkadaşlar sürpriz yumurtalardan ve Toybox'lardan çıkan her şeyleri ya her şeyi yaptık. Ondan sonra bakın dinozor çıktı. Ee, ondan sonra böyle böyle şey e, meyve tabağı gibi bir şeylerden çıktı. Şekil çıktı böyle arkadaşlar. Böyle. Ee, böyle ondan sonra stickerlardan çıktı. Ben bunu deneyeyim mi? Deneyeyim mi?
Evet oğlum, deneyebilirsin biraz sonra.
Evet. Ben, bakın. Bu herhalde bu herhalde kum, kumbara mı? Yok değilmiş. Kumbara sandım. Hani şuradan çıkıyor ya.
Yok, bu onlardan değil.
Değilmiş onlardan. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Bay bay.
Bye. Bye.
Bay bay.
Bye.